on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Turkish Tiramisu.
Turanisu.
İsmail Y K. Aa, Halil İşko. Bu, bu da kimdi? Bu da amcası, dayısı mı, amcası mı? Yine Papara'dan bildirim geldi. Galiba yine Ercan. Seni sevmedikleri için seni üzecek şeyler yorum yapıyorlar. Boş ver, cevap verme demiş. Teşekkür ederim. Yengesi. <laughs> Tayfun Koşar. Of. Çok iyi olmuşsun bacım. Öncesinde de iyiymişsin. Gerçekten yüzün çok güzelmiş maşallah ama manyak bir şey olmuşsun ya. Taş gibi bir şey olmuşsun maşallah. Kirpikleri zaten çok güzel.
One, two, three, into the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the. It's like this and like that and like this and uh, it's like that and like this and like that.
Oha. Nasıl yani? Bizim minimum hayvanlık.
Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı, Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı. Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Haydi.
Ustacım. Eskiden de alçıyı böyle elle mi karıştırırdınız?
Lan yazık lan. Niye yapıyorsunuz?
Yok canım, böyle yarrağı daldırıyorduk. Dan dan.
O düştüğün çukur var ya, oraya gömerim seni bak ha. Dikkatli ol.
Hadi hop ses ver. Sona kalan hero bendim zero. Artık hedefler private hero.
Hadi yemek hazır.
Anne sen yemiyor musun?
Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana beş, en az beş senemi verin. Yıllarımı geri verin bana.
Oyuncular iyiydi.
Ay sokacağım dikenine, çiçeğine ya. Geçemedik buralardan ya.
Almadım aralarını, gözetmedim almadım paralarını. Kendini bozmadan kalamadım mı?
Hadi.
Aynen.
Moralimi bozamadı hiçbir gebeş. Ah bir de yüzümüze gülse şu felek. Gel beba takılak kop kop gezek. Hatuna baksana resmen bebek. Ankaralı yapısı alem gerek.
Oğlum siz oraya nasıl sığdınız? Daha da devam ediyor.
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar or, yani salaklık bir yere kadar salak olursun. Organize salaklık yani bir
That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo!
beş bin iki yüz elli liradan satışa çıkan Doğu
Ama yani şimdi biz de bir yükseldik. Böyle bir yakışıklılık olabilir mi? Yarın da pazar sandım mesela. Yarın pazar zaten oğlum. Tövbe estağfurullah.
Ekspresi biletleri tükendi.
Kemal Paşa Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne çağırmadığı sürece bu parayı verip Kars'a gitmenin bir mantığı yok.
So anyways, I've been working on toe side.
What about this one?
Oh, that's Espanol, España.
Bu da Last of Us mı? Allah kahretsin. İki mi bu? İki mi? İki değil mi?
One enemy remaining.
Salak. Salak. Salak.
üç, iki, bir, körebe.
Ananın.
Ve en sevdiğim, bütün karizmam olan, bütün yakışıklığım olan, bütün çılgınlığım, bütün babalığım olan, Ümit Babu olan bıyığım ve sakalım gitti.
on dört oğlum Amasya on dört dereceyse ev beş derece. Evin içi yemin ederim daha soğuk ya. Camı açtım oğlum ev ısınsın diye. Böyle bir şey var mı?
Berkay teşekkür ederim. Kesene bereket. Bak şu bir şey söyleyeyim mi? Bak şu yaşansın Türkiye'de. İki taraf da birbirine etmediği küfür kalmaz. Irzına geçer birbirinin yani.
Yeah, and you're not using a crosswalk.
Teşekkür ederim Mete. Yine babayın eşi.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben.
Quattro. Allah.
Çok iyi. Çok iyi. Ay şu çok iyi. Ben kedilerin içinde kesinlikle insan olduğunu düşünüyorum. Ee, kendi kedimde de böyle buna benzer birkaç hareket gördüm. Kesinlikle kedilerin içinde bir şeyler var. Kediler uzaylı yani. Üf. Karizma.
Şimdi burçlar var arkadaşlar. Koç burcu, kova burcu. Mesela kova burcu niye kova burcu? İçine su mu dolduruyorsunuz amına koyayım? Geçen gün Laleli'ye gittim. Hiçbir lale bulamadım. Mesela Laleli'nin adı neden Laleli? Laleli'de ben hiç lale göremedim. Sirkeci'de sirke satmıyorlar. Çok enteresan.
Oğlum ne oluyor harbiden orada?
I made you look. I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress. But I'm
P T'ler aktivite diye.
Geçmez yüzü tura atmam, bize gidelim beyler.
Buraya Alperen lazım dedim. İyi güzel bitirmiş.